Arkadaşlar, bugün Somali Gardo'dayız. Bundan yaklaşık 1,5 yıl kadar önce buraya gelmiştim. Buradaki yapmış olduğumuz jeofizik ölçümler sonucunda yapılan kuyudan elde ettiğimiz sularla buranın böyle yeşermiş olduğunu görmek bana hem mutluluk verdi hem de gurur duydum. Daha önce buraları şu görmüş olduğumuz arazilerde olduğu gibi hiçbir yeşilliğin olmadığı bomboş bir araziydi. Bakıyorum ki güzel soğanlar yetişmiş. Şöyle gösterebilirim. Bunun dışında misir ekmişler, farklı ağaçlar ekmişler. Buradan şunu anlatmaya çalışıyorum ya da şunu söylemeye çalışıyorum. Afrika'da evet toprak var, uçsuz bucaksız topraklar var ama buradaki insanlar hiçbir şey bilmiyor. Nasıl ekilir, nasıl dikilir, tarım nasıl yapılır, bunların hiçbirini bilmiyorlar. Dahası suyu daha yeni yeni işte çok da birinci derecede acil ihtiyaç olduğu için suyla ilgili bazı çalışmaları var. İşte yeni yeni sondaj kuyuları açılıyor. Bununla beraber buradaki halk bazı yerlerde bu tarz örnekleri gördüğünde şunu bize söylüyor. Diyor ki siz Türkiye'den buraya tarımı bilen, ekmesini dikmesini bilen, ziraatı bilen yatırımcılar, insanları bize tanıştırın. Bu tarafa yönlendirin. Çünkü buralarda arkadaşlar, yani bir gün sabahleyin çıktık, hiç unutmuyorum. Bir kere 6-7 saat arabayla 100 kilometre, 120 kilometre hızla gittik. İp gibi araziler, uçsuz bucaksız, hiç tarım yapılmamış araziler var. Ve biz bu bölgelerde 3 tane kuyu yaptık. Üçünden de güzel sular aldık. Yani Afrika'da su yok değil. Sondaj yapıldıktan sonra, bu yatırım yapıldıktan sonra, bu masraf edildikten sonra su var. Su olduktan sonra da tarım yapılabilir hale geliyor. <clears throat> Dün çalışmalarını yaptığımız Somali bölgesinin kralı kimdi Muhammed?
Kral Burhan Kral.
Kral Burhan Bey de kısaca bize bu konulara değindi. Onun dışında bölgenin milletvekillerinden Farah Bey var. Dün onların arazilerinde çalıştık. Bizden özel ricaları vardı. Dediler ki Türkiye'de tarımı bilen, tarım yapmak isteyen insanları buraya getirin. Bizi tanıştırın. Bize tarım öğretsinler. Onlar gelsinler burada. Çünkü sınırsız arazilere sahip insanlar burada.
Artı bu arkadaşlarımızın burada sondaj yapabilecek hem ekonomik güçleri var hem de durumları da iyi. Ama hiçbir şey bilmiyorlar. Bu konuda benden de özel ricaları oldu. Türkiye'de arkadaşlarına, dostlarına bu konuda söyle, bizi onlara yönlendir. Onları biz burada misafir edelim. Arazilerimizi gezsinler, dolaşsınlar, baksınlar. Biz kuyu yapabiliriz, paramız var, harcayabiliriz. Tarımı geliştirelim, bize o konuda da destek olun dediler. Bunları da buradan iletmek istiyorum. İlgilenen arkadaşlar olursa bizimle bu konuda da temasa geçebilirler. Biz yönlendirme yapabiliriz. Şimdi tekrar yine bu arazide farklı bir bölgede su araştırmasında yapacağız. Kuyu yapmaya da burada devam ediyoruz. Bu arada kameraman arkadaşımız Muhammed'e ve tercümanlığını yapan Muhammed'e de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi, var ol.